Soğuk ve fırtınalı bir gecede genç bir doktor küçük bir hastanenin acilinde nöbet tutarken oraya oldukça yaşlı bir kadın geldi. Tansiyonu varmış ve çok hastaymış gibi görünüyordu. Dış görünüşünden ve elbiselerinden kadının fakir biri olduğu belliydi. Yanında otuz yaşlarında genç bir adam vardı. Onun da yorgunluğu ve uykusuzluğu yüzünden anlaşılıyordu. Doktor hasta kadına yaklaştı ve ne sıkıntısı olduğunu sordu. Yaşlı kadın ona yorgun bir sesle şekerinin ve tansiyonunun yükseldiğini söyledi. Doktor ona gülümsedi ve onu muayene etmeye başladı. Tam o esnada genç adamın telefonu çaldı. Özür dileyerek telefona cevap vermek için odadan çıktı. Birkaç dakika sonra odaya geri geldiğinde gözleri yaşlıydı ama bir kelime dahi etmedi. Doktor ona hasta kadınla alakalı sorular sorduktan sonra acilen başka bir hastanede insülin tedavisine başlanması gerektiğini söyledi. Çünkü orası küçük bir hastaneydi ve ellerinde insülin ilacı yoktu. Genç adam hemen en yakın eczaneden ilacı alacağını söyledi. Yaşlı kadın ona, "Ama oğlum, hava dışarı çıkmak için çok soğuk. Kendine eziyet etmeni istemiyorum. Benim için şimdiye kadar yaptıkların yeterli." Genç adam bir saniye bile düşünmeden, "Mühim olan senin sağlığın" dedikten sonra odadan çıktı. Doktor yaşlı kadına şöyle dedi. "Siz onun annesisiniz. Size bakmak onun görevidir." Yaşlı kadın, "Ben onun annesi değilim. Bu buz gibi soğuk havada buraya yürüyerek gelirken bu genç arabasıyla yanımdan geçiyordu. Beni görünce durdu ve bana gideceğim yere kadar götürmeyi teklif etti. Şimdi de bana kendi parasıyla ilaç alıyor" dedi. Birkaç dakika sonra genç adam elinde insülin ilacıyla geri döndü. Yine telefonu çaldı ve cevap vermek için dışarı çıktı. Bu kez yüzünde bir gülümsemeyle içeri girdi ve "Allah'a hamdolsun, Rabbim sana şükürler olsun" dedi. Doktor genç adama yaklaştı ve "Mesele nedir? Daha önce de telefona cevap vermek için çıktınız ama geri geldiğinizde keyifsiz görünüyordunuz. Bu sefer sizi gayet mutlu görüyorum" dedi. Genç adam, "Ben bu şehirde çalışıyorum ama eşim başka bir şehirde yaşıyor. Evleneli yedi sene oldu, eşim hamileydi, bugün de doğum sancısı başlamış. Çok kan kaybetmiş. İlk aradığında bana durumunun kötü olduğunu ve hastanede onun kan grubundan bulunmadığını söylemişti. Eczaneye ilaç almaya giderken Allahü Teala'ya dua ettim. Yaşlı kadını ve çocuğumu kurtarması için Allah'a yalvardım. Eşim ikinci kez aradığında Kızılay'dan üç kişinin geldiğini ve ihtiyacı olan kanı getirdiklerini söyledi. Allah'a şükür, eşim ve oğlum kurtuldu. Şükürler olsun ki şimdi iyiler."
Doktor gözü yaşlı bir şekilde, yaptığım bu iyilik sana daha büyük bir iyilik olarak geri döndü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifinde ne kadar da doğru söylemiş dedi ve devam etti. Bir kimse bir müminden dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah da kıyamet gününde o müminin sıkıntılarından birini giderir. Bir kimse darda kalana kolaylık gösterirse Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Bir kimse bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun dünya ve ahiretteki ayıplarını örter. Mümin kul din kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da o kulun yardımındadır.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.